Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve tüm oyunculara ücretsiz ödül veren yeni bir link ya da ekranda gördüğünüz gibi yeni bir mağaza kodu geldi. Ayrıca yarın gelecek kulüp etkinliğiyle ilgili inanılmaz bir video yayınlandı ve hepsine birazdan bakacağız. Öncelikle ücretsiz link, mağaza kodu, ücretsiz ödüllerle ilgili videoların devamı için aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Çünkü Brawl Stars ekibi farklı mağaza kodlarının farklı ücretsiz ödül linklerinin de geleceğini söylemişti. O videoları da hızlıca paylaşmam için lütfen like atarak destek olun. Şu anda oyuna baktığımız zaman arkadaşlar yarın Mega Büfe etkinliğinin geleceğini görebiliyoruz. Mega Büfe etkinliği nedir? Katana Krallığı Savaşı'nın ikinci aşaması, ikinci bölümü arkadaşlar. Burada görüyorsunuz 8 Mayıs tarihinde başlayacağı görülüyor zaten. Kulüp etkinliği ve ustalık çılgınlığı hafta sonu. Burada yeni bir mangamız vardı biliyorsunuz. Kaze'nin kaçırıldığı, hatta daha önce Kenji animasyonunda da görmüştük. Ve bunun yeni bölümü de yarın gelecek. Ve eğer bu videoya gün içerisinde çok değil 5000'den fazla like gelirse yarınki videonun içerisinde şuradaki tekliflerin tamamını satın alacağım arkadaşlar. Neden yarını bekledim? Çünkü burada Mega Büfe'nin de gelmesini istedim. Mega Büfe'ye bir katkısı olmayabilir bu arada orada açacağımız sushi'lerin. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla etkinlikte oyna, zafer topla ve zafer topladıkça da sushi kazan şeklinde bir şey yazıyor. O yüzden sushi satın aldığımız zaman hani etkinlikte böyle bir kumbarada toplanan sushi'ler falan birikmiyor. Ekstra bir şey olmayabilir ama ben bunu beklemek istemiştim. O yüzden yarın açacağım yani ilk gün açmama sebebim buydu. Daha önce söylemiştim hatta. Dediğim gibi bu videoya 5000 like gelirse yarınki videoda buradaki bütün sushi'leri açacağız birlikte. Şimdi şu mağaza kodu yani ücretsiz ödül veren linke bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Bunun için öncelikle store.supercell.com/brawlstars yani ekranda görmüş olduğunuz sayfaya giriyorsunuz. Bunu zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Bu arada buradan ya da oyunun içerisinden herhangi bir şey satın alacak olursanız satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabiliyorsunuz. Burada ücretsiz ödüllerini almayı unutma yazıyor. Önce tabii sağ üst taraftan bu arada Supercell ID'nizde bağlanmanız lazım bu siteye arkadaşlar. Daha önce bağlanmadıysanız eğer şu sağ üst taraftan tıklıyorsunuz. Supercell ID mailinizi giriyorsunuz. Sonra mailinize gelen kodu giriyorsunuz ve siteye oyun hesabınızda giriş yapmış oluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bakın burada ücretsiz ödüllerini almayı unutma. Bu arada daha önce bir tane daha video paylaşmıştım. O videonun içerisinde yine bir başka kodumuz daha vardı. İsterseniz önce bir önceki videonun kodunu göstereyim. Onun linkini de yine açıklamaya bırakırım. Katana Krallığı etkinliği boyunca Brawl Stars Instagram hesabını ve etkinlik videolarını takip et. 3 ücretsiz hediye almanı sağlayacak kodları kaçırma diyor. Bakın burada yazıyor arkadaşlar ve bu ikincisi, yani bir tane daha gelecek. Buradan kodu gir bölümüne tıklıyoruz ve bize en aşağıya atıyor. Sakura Spike ünlem arkadaşlar. Bu eski kod bu arada. Daha önceki kod yani. Bunu ben almıştım. O yüzden bana tekrar vermeyecek ama siz isterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Tabii ki şu anda hala aktifse, aktifliği bitmiş de olabilir dediğim gibi. Esas zaten kodumuz bu değil arkadaşlar. Bugün gelen kodu hemen göstereyim. Çok kısa bir video paylaştılar arkadaşlar. Bunu izleyelim. Bunun içerisinde zaten o kodu da şimdi göreceğiz ve birlikte alacağız ve hafta 2 diyor ve Katana Krallığı etkinliğinin ikinci haftası biraz önce baktığımız gibi. Bunun için yeni bir çizgi roman bölümü geliyor arkadaşlar. Yani yeni bir manga geliyor.
Mega Buffet yani kulüp etkinliği, biraz önce söylediğim etkinlik geliyor. Ve yine ustalık çılgınlığı haftası geliyor. Bu arada normalde Mastery Madness yani ustalık Mastery diye yazılıyor arkadaşlar. Burada Mystery şeklinde yazmışlar. Mystery gizemli anlamına geliyor. Acaba farklı bir şeyler daha geleceği için bu şekilde mi yazdılar yoksa bir hata mı? Pek hata yapmaz genelde Brawl Stars ekibi. Yani normalde Mastery şeklinde yazılıyor biliyorsunuz arkadaşlar ama burada Mystery yani gizemli anlamına gelen bir kelime yazmaları biraz ilginç. Gizem anlamına da geliyor. Neyse devam edelim.
Play every day to help everyone in your club get sushi roll.
Her gün oynayın ve kulübünüzdeki bütün herkese yardımcı olun ve sushi'ler kazanın diyor arkadaşlar.
Mega Buffet
Özetle aslında sushi kazanacağız. Burada gördüğünüz gibi Mega Buffet bir kulüp etkinliğidir ve bedava sushi'ler kazanabilirsiniz.
is a club event where you can earn free sushi rolls. To participate, use your tickets to play special
Katılmak için biletlerinizi kullanıyorsunuz ve özel oyun modlarında oynayabiliyorsunuz.
game modes. Each win counts towards your
Ve her galibiyet kulübünüzün toplamına eklenecek diyor arkadaşlar.
club total and unlocks a new milestone.
Ve yeni hedefleri açacak, yeni hedeflerin kilidini açacak diyor.
At each milestone is reached,
Ve her bir hedefe ulaştığınız zaman sushi'leri alacaksınız diyor arkadaşlar.
get sushi rolls. Easy.
Bu da sanıyorum bir sonrakini beklememize gerek olmadan direkt olarak o sushi'leri alabileceğimiz anlamına geliyor. Yani her bir hedefe ulaştığımızda sushi'leri bütün kulüp olarak açacağımız bir etkinlik. Bunun için de bilet harcayıp galibiyet alacağız. Zaten bildiğimiz şeyler aslında, kulüp etkinlikleri genelde birbirine benzer.
Sushi rolls get you event rewards, including these skins,
Hatırlayın. Sushi'ler size etkinlik ödülleri verebiliyor. Bunların içerisinde buradaki bütün kostümler var. Bu arada burada 8/7 diyor. Niye böyle diyor? Bir dakika. Burada bir şey yakaladım arkadaşlar. Bakın şu anda oyunun içerisindeyim. Normalde 7/7 diyor ama buradaki videoda gördüğünüz gibi 8/7 diyor. Neden 8/7? Acaba orada olmayan farklı bir şey görebiliyor musunuz? Siz de şöyle bir oraya bir bakalım.
rewards,
Sanırım farklı bir şey yok ama burada 8/7 yazması biraz ilginç gerçekten.
these skins, and count
Bir hata mıdır acaba bilmiyorum. Yine en sağda bu var. Evet. Bir iki tane böyle farklı şeyler yakaladık.
towards your
Neyse arkadaşlar, sonuçta burada da kazandığımız sushi'ler de buradaki sushi metreye ekleniyor ve daha sonra bütün bu ödülleri toplayabiliyoruz. Daha önce biliyorsunuz zaten bunu yapmıştık arkadaşlar.
sushi meter. To unlock sushi meter, to unlock first Kenji and Hypercharge.
Ve Kenji'nin hem efsanevi hem de hipercharge kostümlerini ve çok daha fazlasını ücretsiz olarak açabiliyoruz arkadaşlar ödül olarak.
Only Kenji. Week 2 is about the Katana King.
Böyle bir etkinlik ve bu etkinlikte tabii ki oradaki sushi metrelerde sushi biriktirmemize ve ödülleri toplamamıza yarayacak bir şey. Burada kod da yazıyor zaten. Katana Kingdom'ın ikinci haftası yarın başlıyor. Mega Büfe'de oynayıp kulüp arkadaşlarınızla ücretsiz sushi ruloları kazanın. Sushi ruloları size kostümler gibi etkinlik ödülleri kazandırır ve ayrıca sushi ölçerinize sayılır. Yani o sushi metreyi arttırır diyor. Bu hafta sonu ustalık çılgınlığı demiş arkadaşlar ve aynı zamanda store.supercell.com/brawlstars adresinde It's Sushi Time kodunu kullanarak ücretsiz hediyenizi alın demiş. Hemen onu da isterseniz alalım. Ben bu store adresini de yine açıklamada en üstte bırakacağım arkadaşlar. Eğer daha önce girmediyseniz bile oradaki linke tıklayın, buraya gelin ve daha sonra hem biraz önce yazmış olduğum kodu da bu arada eğer almadıysanız deneyebilirsiniz. O da belki çalışıyor olabilir ve şu anda göstereceğim bu yeni kodu da alabilirsiniz. Bu arada bir önceki kod çalışıyor mu? Daha önce almayıp şu anda yeni alan arkadaşlarımız varsa videonun bu dakikasını etiketleyip evet çalışıyor ya da hayır çalışmıyor şeklinde yazabilirseniz çok çok sevinirim. Hem diğer arkadaşları da bilgilendirmiş oluruz böylece. Buradan yine kodu gir bölümüne tıkladım arkadaşlar ve buraya yeni kodumuzu yazıyoruz. It's Sushi Time şeklinde buraya yazdım ve göndere basıyorum. Karides sushi şeklinde bir ödül veriyor. Hemen al butonuna tıklıyorum. Sırlar açığa çıktı diyor. Ürün Brawl Stars hesabınıza otomatik olarak eklenecek. Brawl Stars mağazasından başka bonuslar alabilirsin diyor ve sonra hadiye basınca bizi yine store'a gönderecek galiba. Önce oyunun içinden bir bakalım bu neymiş arkadaşlar. Prawn sushi yazıyor. Öğeler teslim edildi. Tamam'a bastık ve bu nedir acaba? Oyuncu rozeti bu arada güzel. Şu galiba. Evet, bu şu anda bir animasyonu yok arkadaşlar ama bunlara daha sonradan genelde biliyorsunuz animasyon ekleniyor. O yüzden bunu da bence kesinlikle almayı unutmayın. Sonuçta ücretsiz ve güzel bir rozet. Şuradan hediye de basayım bu arada, bizi nereye acaba gönderecek çok merak ettim. Şöyle ilerleyelim. Burada ekstra bize sunabileceği bir şey var mı bilmiyorum ama daha önce hiçbir şey satın almayan oyunculara çok güzel teklifler sunabiliyor. Özellikle bayağı indirimli elmas teklifleri falan olabiliyor. Daha önce store'dan hiç alışveriş yapmadıysanız özellikle ve alışveriş yapmayı düşünüyorsanız bence bir göz atın. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videoya eğer gün içerisinde 5000'den fazla like gelirse arkadaşlar yarınki videomuzun içerisinde buradaki bütün sushi rulolarını birlikte satın alacağız. Bunların hepsini aldığımız zaman şuradaki sushi metrenin içerisindeki ödülleri de muhtemelen tamamlayacağız ve 200'ü de geçeceğiz. Bütün ödülleri toplayacağız ve aynı zamanda yeni mangaya bakarız ve kulübün içerisinde buraya bir katkı sağlıyor mu? Yani oradan satın aldığımız sushiler burada bir şeye etki ediyor mu onu da görmüş oluruz. O yüzden lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ve marketten Supercell Store'dan herhangi bir şey satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.